Keloğlan ile Dev. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde Keloğlan adında bir çocuk yaşarmış. Keloğlan'ın başı kelmiş kel olmasına ama çok da akıllı bir çocukmuş. Köydeki her sorunu Keloğlan çözermiş. Zaman bu şekilde akıp giderken köye kötü kalpli bir dev gelmiş. Gelir gelmez de köydeki herkesi kendisi için çalıştırmaya başlamış. Artık tüm köy halkı gece gündüz demeden deve yemek yetiştirmeye çalışıyormuş. Tabii bu durumda kendileri de aç kalıyorlarmış. Dev günlerce yemiş de yemiş ve en sonunda uykusu gelmiş. Dev uykuya dalar dalmaz köy halkı toplanıp devden nasıl kurtulacaklarını konuşmaya başlamışlar. Aralarından biri, "Bu işi ancak sen çözersin Keloğlan," demiş. Keloğlan düşünmüş, taşınmış. Kel kafasını kaşımış. Derken aklına bir plan gelmiş. Sonrasında kimseye bir şey söylemeden oradan hızla uzaklaşmış. Köy halkı Keloğlan'ın bile kaçıp gittiğini görünce devden hiçbir zaman kurtulamayacaklarını düşünmüşler. Onlar böyle düşünürken Keloğlan devler şehrine doğru yola çıkmış. Gitmiş gitmiş. En sonunda devler şehrine ulaşmış. Bu şehre insanların girmesi yasakmış. Keloğlan öyle cesur ve kurnazmış ki şehrin kapısında bekleyen nöbetçileri atlatıp içeriye girmeyi başarmış. Keloğlan'ın ilk hedefi köylerine gelen devin kim olduğunu öğrenmekmiş. Bunun için devlerden gizlenerek bir müddet devler şehrinde yaşamış. Fakat köylerine gelen dev hakkında hiçbir şey öğrenememiş. Tam ümidi kesip köyüne dönmeye karar vermişken bir ses duymuş. İki dev başka bir dev hakkında konuşuyorlarmış. İçlerinden daha yaşlı olanı şöyle diyormuş. Aradan bir yıl geçti ama hala kötücül devi bulamadık. Umarım yine birilerine zarar vermiyordur. Bunu demesiyle Keloğlan'ın ayağının kayıp düşmesi bir olmuş. Genç dev, "Kim var orada?" diye haykırmış. Keloğlan devlerden kaçamayacağını bildiği için ortaya çıkmış. Genç dev hemen onu yakalamış ve "Bu ülkeye devlerden başka kimsenin giremeyeceğini bilmiyor musun sen?" demiş. Keloğlan utana sıkıla konuşmaya başlamış.
Elbette biliyorum. Çaresiz kalmasam asla buraya girmezdim. İzin verirseniz size derdimi anlatayım, demiş. Devler başlarıyla onaylayınca Keloğlan anlatmaya başlamış. Geçen yıl köyümüze bir dev geldi. Bu dev köydeki her şeyi yiyor ve bizi gece gündüz çalıştırıyor. Artık canımızdan usandık. Buraya o devden bizi kurtarmanız için geldim. Çünkü bir devi ancak başka bir dev yenebilir, demiş. İhtiyar dev Keloğlan'ın bahsettiği devin kötücül dev olabileceğini söylemiş. Bunun üzerine ihtiyar dev ile genç dev Keloğlan'ı da alarak devlerin kralına gitmişler. Oraya varınca durumu krala anlatmışlar. Kral onları dinledikten sonra Keloğlan'a şunları söylemiş. Biliyorum, bizler siz insanların gözünde çok korkunç yaratıklarız. Ama aslında bizim de sizlerden farkımız yok. Aramızda iyiler de var, kötüler de. Ve ben iyi olan taraftayım. O yüzden gönlünü ferah tut Keloğlan. Sizi o kötücül devin elinden kurtaracağım, demiş. Ve hemen askerlerine kötücül devi bulup getirmelerini söylemiş. Keloğlan da askerlere köyün yerini göstermek için onlarla birlikte yola çıkmış. Keloğlan kötücül devin uyku saatini bildiği için tam o sırada asker devleri köye sokmuş. Askerler de Keloğlan sayesinde kötücül devi kıskıvrak yakalamışlar. Keloğlan'ı kaçtı zanneden köy halkı da böyle düşündükleri için kendilerinden utanmışlar. Masalımız da burada bitmiş.